Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber ne tahmin edin, Granny oynayacağız. Ben bir kere oynamıştım kardeşimle dün. Misafirliğe gittik. Hard, normal, pratik, normal yaptım. Bu normal mi bilmiyorum ki. Tamam, oynayalım neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Day bir yani e, gün bir. Bu niye böyle lan?
Bu ne?
Bismillah, tövbe.
Bu ne?
Tövbe, ne bakın lan? Senin kafana sıçarım.
Bu ne?
Lan beni takip ediyor bu.
Hangisi?
Bak kapağı. Lan bak bak korkuyor. Bak ağzına ha. Hala bakıyor hayvan. Geliyor mu lan bu? Lan gel lan hadi. Bu kalba ka, bal kabağım yok bak Granny.
Bal kabağı.
Gelmiyor ki Granny. Çıkım hele. Şunu gel. Sesi duyuyor musunuz? Merdiven çıkmaz gibi. Böyle sesi kapatayım. Korkuyorum. Evet arkadaşlar, hiç gelmiyor. Sanırım bu yok. Ama bu beni takip ediyor hayvan. Bunu elime alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ne bakın lan? Bak. Ne bakın lan salak. Kapıyı aç hele. Granny yok sanırım. Uzun zamandır bekliyorum. O ne lan? Tövbe tövbe, bak aç. Lan ne oldu tövbe? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Neyse, Granny yok. Ben şuradan gideyim. Şuraya çıkma hele. Aç. Yukarı. Tövbe. Geliyor. Altıma sıçtım.
Bu ne lan? Bu kim? Bu kim lan? Granny değil lan bu. İskelet adam bu. Bu iskelet. Granny iskelete döndü. Arkadaşlar bu bana zehir atıyor. Zehir atıyor. Gel lan yiyorsa. Gel lan yiyorsa. Gel he. Gel. Gel küçüküm. Oyun kasıyor niyeyse. Lan sen de bakma ha, ölmüşüm. Seni elime atardım. Seni bıçaktan oyardım. Bak. Allah'ım. Ben şuradan aşağı insan. Burada hiçbir şey duymuyor ki. Allah geliyor. Bak. Geliyor vallahi geliyor. Bak arkadaşlar iyi bakın, zehir atacak şimdi. Hayvan zehir atıyor. Hadi Allah. Korkuyorsun değil mi? Ee, korkarsın öyle. Geliyor mu lan acaba? O sesler ne tövbe. Hadi bu al. Fare, fareyi iskeleton sandım. Geliyor bak hayvan. Gel gel. Gel. Bak. Kaç. Kaç. Vallahi geliyor. Arkadaşlar bakın. Gel. Gel iskeleton. İskeleton. Ton ton. Ton ton. Ton ton. Ton ton. <laughs> Oha. Ben sana bakma bak. Nerede bu? Burada mı lan bu? Olmasın. Bak gelme, şu kapıyı açayım. Aa, o da arkamdan çıkıyormuş. Lan bak bakma bana daha. Ben niye kendi yüzümü göremiyorum? Şundan çıkmasın. Şu kapıyı kapattı mı lan? Şu kapıyı kapattı mı lan? Bir dakika arkadaşlar, şu kapıyı kapatıp geliyor. Arkadaşlar öldüm. Korkuyorum ben. Ne oluyor lan? Day iki gün iki. Tövbe ne oluyor lan?
Ka- bal kabağı bana bakma. Bakarsan ağzını ederim seni. Acaba bu, bu sesi böyle atsam. Kafasına atayım lan şunu. Ne oluyor lan acaba? Lan ne bakıyorsun? Kafana atacağım şunu, sabırlı ol. Hı. Koş koş koş. Arkadaşlar ben bunu Granny açayım mı ya? Bu daha korkunç Granny'den. Arkadaşlar sessiz olmam gerekiyor. Kardeşim ders çalışıyor. Biraz konuşamayacağım. O yüzden özür dilerim.
Ne yazacağım hepsini?
Açsam kapıya gelir mi lan acaba? En son şuradan düşmüştüm. Aa bak şu kapıyı kapattım da. Aşağı. Fare beni ısırıyor ha. Arkadaşlar. Az önce denedim. Gittim yanına. Bak gelme. Bir dakika ya ben şu sesi kapatayım da. Geldi. Kaç. Iıı. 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 Dur ben şu şeyi menüye gideyim de şey yapayım. Başka Granny atayım. Korkunç. Extreme Credit. Devam, devam. Hadi ya. Aha. Acaba Granny var mı lan? Baksam Granny olur mu? Aha. Aa bak bu sefer bal kabağı yok. Gelir mi lan acaba? Gelmiyor mu? Geliyor mu lan acaba? Yok şu adam yok değil mi acaba?
Yine şuradan çıkarsa vallahi altımı. Gez. Eh, yok mu? Bu da olmasın. Lan tövbe.